Son bir hafta içerisinde on kadın katledildi. Biz bunu uzun zamandır gündemde tutmaya çalışıyoruz, görünür kılmaya çalışıyoruz. Ama ne yazık ki ülkemizin bugün içinde bulunduğu koşullar ve yöneticiler, muktedirler söylenen hiçbir sözü dikkate almaksızın farklı yasal düzenlemeler yapmaya devam ediyorlar. Biz sorunun ne olduğunu biliyoruz. Çözümün ne olduğunu da biliyoruz. Bunu yıllardır söylüyoruz. Evet, kadın cinayetleri politiktir dedik. Gerçekten öyle. Kadın cinayetleri artık münferit bir olay olmaktan çıktı. Artık cins kırımıdır dedik yıllardır. Evet, gerçekten öyle. Kadını sosyal hayattan, ekonomik hayattan, yaşamın her alanından koparmaya çalışan ve buna ısrarla devam eden bir bakış açısıyla mücadele ediyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını bitirdik, yüz birinci yılı yaşıyoruz. Ama biz hala kadın haklarını, çocuk haklarını, cinsiyet ayrımını konuşuyoruz. İşte kadını yok sayan, kadını her alandan çekip eve kapatmak isteyen bir anlayışla mücadele ediyoruz. Ve biz bu mücadeleye devam edeceğiz. Sesimizi, sözümüzü, mücadelemizi yükselterek devam edeceğiz. Bıkmadan devam edeceğiz, korkmadan devam edeceğiz.
Biz artık öldürülen kadınların isimlerini tek tek saymak istemiyoruz. Son bir hafta içinde erkekler tarafından ondan fazla kadın katledildi. Sayılması gereken kadınların isimleri yahut cinayetler değil. Katledilen tek bir kadın olsa dahi vereceğimiz tepki aynı. Yıllardır bunun artık bir cins kırımı olduğunu, kadına yönelmiş şiddete karşı tavizsiz bir mücadele verilmesi ve tüm önlemlerin alınması gerektiğini söylüyoruz. Artık neredeyse katliama varan ölümler münferit vakalar değildir. Erkekler çeşitli sebeplerle, kimi zaman kadınlar kendilerinden ayrıldıkları için, kimi zaman ayrılmadıkları için, kimi zaman yemekte tuz olmadığı, kimi zaman yemeğin tuzu fazla olduğu için, kimi zaman eve geç geldiği, kimi zamansa evde çok vakit geçirdiği için, kimi zaman hasta oldukları, kimi zaman işten atıldıkları, psikolojileri bozuk olduğu için, kimi zaman aldatıldıkları için, kimi zaman ekonomik durum kötü olduğu için, kimi zamansa kıyafetlerine dikkat etmediği için, kimi zaman kılık kıyafetine fazla özen gösterildiği için kadınları öldürüyor. Yani erkekler her durumu kadınlara şiddet uygulamanın Kadınları katletmenin bahanesi olarak kullanıyor. Buna cevaz verense eril, erk düşüncenin cezasızlık politikasına hizmet edecek şekilde düzenlenmiş, failleri cesaretlendiren infaz yasasıdır. Cezasız kalmış ilk suçtan daha cesaret veren bir şey olamaz. Sayılan sebepler değişiyor ancak şiddet değişmiyor ve kadın cinayetleri ne yazık ki son bulmuyor. Bir kere daha söylüyoruz ki sebepler münferit gibi görünse de kadın cinayetleri ve kadına yönelik erkek şiddeti sistematiktir. Kadınlara yönelmiş şiddet ve kadın cinayetleri hep aynı failler tarafından, erkekler tarafından işleniyor. Bu cinayetlere sebebiyet veren erkekler tarafından neredeyse tüm kadın cinayeti dosyalarında mahkemelerde öne sürülen yukarıda saydığımız ezberletilmiş bahaneler değil, kadınlar ve erkekler arasındaki güç dengesizlikleridir. Bu güç dengesizliği tarihsel ve toplumsaldır. Bu tarihsel süreçteki güç dengesizliğini aşmak, eğitimde, politikada, günlük hayatta kadınları desteklemek ve şiddete karşı mücadele etmek sadece tek kadınların değil, devletlerin, dolayısıyla en başta devletin organlarını işlevsel hale getirmekle yükümlü hükümetlerin görevidir. Şiddetin kaynağını bulacak olan, şiddete karşı mücadeleyi verecek, verilen mücadeleleri değil, cinayetleri, şiddeti önleyecek olan, kadınları güçlendirecek, koruma ve önlenme tedbirlerini alacak olan da devletler ve hükümetlerdir. Ülkemiz iki bin on bir yılında imzalayarak adını verdiği, tam da bu aşamaları ve tedbirleri konu eden İstanbul Sözleşmesi'nden usulsüz bir karar ile çekilerek aslında şiddete karşı mücadele sorumluluğundan geri adım attığı gibi şiddeti uygulayan erkeklerin, cinayet işleyen faillerin de elini güçlendirmiştir. Biz öldürülen her kadının ardından taziye mesajları ve üzüntü bildiren açıklamalar duymayı değil, sorumluluklarınızı yerine getirmenizi bekliyoruz. Sizin sadece göstermelik taziye mesajları ve açıklamalarla kenara çekilmenizi kabul etmiyoruz. Sizden açıkça derhal İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden uygulamaya koymanızı, yedi yirmi dört ücretsiz alo şiddet hattını açmanızı, bu hattın işlevsel olmasını, en önemlisinde hatta irtibat kuranların denetiminin iyi yapılmasını, irtibat kurulanlar tarafından yapılabilecek ayrımcılık ve yöneltilebilecek şiddete karşı baştan önlem alınmasını, KADES üzerinden alana ulaşan kolluk kuvvetlerinin de aynı şekilde hem eğitimden hem de denetimden geçirilmesini, altı bin iki yüz seksen dört sayılı koruma yasasını etkin bir şekilde uygulamanızı, sığınak sayısı ve kapasitelerini artırmanızı, Kadınlara barınma, kreş, iş desteği sağlayarak şiddetten uzak hayat kurmalarını desteklemenizi, baroların ve Adalet Bakanlığı'nın adli yardım bütçelerini artırmanızı, karakol ve adli yargının tüm birimlerinde kadına yönelmiş şiddet ve ayrımcılığa karşı mücadele eğitimlerini artırmanızı, kültür, gelenek, din ve sözde namusun şiddet eylemlerine bahane, bahane olarak ileri sürülmeyeceğini hükümet olarak tüm temsilcilerinizle sürekli vurgulayarak kamuya yönelik çalışmalar ve açıklamalar yapmanızı, kadın örgütleri ve barolarla işbirliği yaparak çalışmanızı talep ediyoruz. Kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerinin durdurulması için mücadele sadece İstanbul Sözleşmesi'nin getirdiği bir yükümlülük değildir. Anayasal bir zorunluluktur. Ülkelerin kültürleri ve gelenekleri kadına yönelmiş şiddetin bahanesi olamaz, olmamalıdır. Yaşam hakkı tüm uluslararası sözleşmede yer alan en temel insan hakkıdır. Haklarımızdan da, tüm kadınlarla birlikte hesap sormaktan da, hak aramaktan da vazgeçmeyeceğiz.
Geç kardeşim, geç biraz hızlı.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Erkek vuruyor, devlet onu koruyor. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Yürümeyeceksin. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Isyanımızdır.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. A K P uyuma, yasayı uygula. Uyuma, yasayı uygula.
Kadın yalnız yürümeyecek ve kadın cinayetleri son bulunun, buluncaya kadar bizler üzerimize düşeni yapacağız. Bu mücadeleyi her zaman yürüteceğiz. İnanın ve güvenin.